Nasreddin Hoca. Sevgili çocuklar. Nasreddin Hoca Eskişehirlidir. 1208 yılında Sivrihisar ilçemize bağlı Hortu köyünde doğmuştur. Sivrihisar ve Konya'da eğitim görmüştür. 1284 yılında 76 yaşında vefat etmiştir. Mezarı, uzun süre yaşadığı Akşehir'dedir. Nasreddin Hoca'nın adını ne zaman duysak, hayalimizde kocaman kavuğu, uzun, beyaz sakalları ile güler yüzlü, tatlı bir insan canlanır. Hemen tebessüm ederiz. Fıkraları bizleri güldürürken düşündürür. Fıkralarında toplumun eksik ve aksak yönlerini gösterir. İnsanları kalplerini kırmadan eleştirir. Şaşırtırken, eleştirirken aydınlatır. Hiçbir zaman alay etmez, küçümsemez. Nasreddin Hoca, hem milli, hem evrensel mizah kahramanımızdır. Nasreddin Hoca, uygarlığımızda eşsiz yeri olan büyük bir bilgedir. O bir eğitimcidir. Hazır cevaplılığıyla tanınır. Onun her durumda söyleyecek bir sözü vardır. Hepimizin çok sevdiği, okurken hem güldüğümüz hem düşündüğümüz o güzel fıkralarından bazılarını derledik. Sizler için bir kitap hazırladık. Bu kitabı beğeneceğinizi umuyorum. İyi okumalar diliyor, hepinizin gözlerinden öpüyorum. Mehmet Kılıçlar Eskişehir Valisi Editör. Murat Küçük, Çizer. Özgür Uğuz. Tasih, Emine Bahar Göker.